Önlükle fırlamışsın dükkandan. Neye hallenip de çıktın bu vaziyette?
Sen biliydin değil mi abla?
Neyi?
Meleğin yaptığını.
Ha, işe girdiğini deyin. Ne ediciydi? Ele güne muhtaç mı olucuydu?
Derlendiğimi bilmezmiş gibi konuşma abla. Hasta bakıcılık da nereden çıktı? Buna müsaade etmem.
Nesi ayıp hastanede çalışmanın baba?
Senin ayıbın o değil. Arsızlığın. Sığıntı gibi hastanede çalışıyor dediler.
Baba niye sığıntı olayım? İş buldum, çalışıyorum. Çocuklarıma bakmak istiyorum. Size yük olmayayım istiyorum. Bunda kızacak ne var?
Anlamayın değil mi? Attığın her adım yanlış. Çünkü yol yordan bilmeyin.
Mesele çalışmak falan değil babam. Suç da kabahat de benim senin gözünde. Ben ne yapsam beni suçlayacaksın baba. Cezam hiç bitmeyecek değil mi?
Anlamıyor. Hiçbir zaman da anlamayacağım. İnsanla biraz utanacak yüz olur.
Ne etseydi? Kızı kendi yuvasına sığıntı eden sensin. Aldığı her nefesi boğazına diziyin nazarınla.
Abla, söz ona gelmeyecek. Diyecekler ki gereğini yapmadı, layığını buldu. Yok, o kadar uzun değil.